Haftanın ekonomisinden merhaba. Bu hafta ekonomide Çetin Ünsalan ile büyümeyi konuşuyor olacağız. Ekonomide büyümeyi konuşuyor olacağız. Ee, Sayın Ünsalan, e, biyolojik olarak hacim ve ağırlıktaki artışa büyüme diyoruz. E, ben beden eğitimi öğretmeni olduğum için oradan çok iyi biliyorum. E, durum e, ekonomide de aynı mı? Yani ağırlık ve hacimdeki artış mıdır? E, ekonomide büyüme nedir? Kıstasları nelerdir? Buyurun.
Hocam e, biz büyüme deyince ekonomide kalkınma konuşuyor olmayı tercih ederiz. E, sizin bahsettiğiniz e, tanımla Türkiye'deki büyüme tanımı birbirine uyuyor. Fakat ona da sağlık dilinde obezite diyorlar. E, <laughs> yani
Hayır. O, o, o şey işin uç taraflara kaçmış tarafı o. Yani e, <laughs> büyüklük arttığı için o sadece şey e, farklı bir noktaya gidiyor ondan sonrası. Doğru, haklısınız.
Eyvallah. Eyvallah. Ya e, şimdi tabii Türkiye yüzde bir virgül sekiz büyüdü iki bin yirmi yılı için. Son çeyrekte de beş virgül dokuzluk bir rakam var ortada. E, fakat e, ortadaki sıkıntı şu ki, birincisi bu doğru bile olsa e, Türkiye'yi kesecek bir rakam değil. Yani yüzde beş ve altı Türkiye için daralmadır. Ha şu söyleniyor, dünyadaki bütün ülkeler daralmışken biz yüzde bir virgül sekizde sıfırın üstüne çıkmayı başaran Çin'den sonra iki numaralı ülkeyiz. Buna da hemfikirim. Fakat e, bir nokta sekizlik büyüme daha çok bir kalkınmadan çok şişmeyi e, anlatıyor bize. Niye dersek, özellikle e, son çeyrekteki dağılıma baktığımızda mesela e, hani o beş virgül dokuz nasıl çıkmış diye baktığımızda bu beş virgül dokuzun dört virgül yedisi hane halkı harcamalarından ortaya çıkmış. Ee, yine bir, yüzde biri e, kamu harcamalarından ortaya çıkmış. E, yatırımlar var iki virgül altılık. E, net ihracat ve stoklarsa eksi bakiyede. E, neticede dört işlemi yaptığında yüzde beş virgül dokuz elde edilmiş. Ama yılın geneline baktığımızda, yani bir virgül sekizin e, kendi açılımlarına baktığımızda aslında nereden büyüdüğümüz çok açık. yüzde yirmi bir virgül dört ile finans ve sigortacılık aktiviteleri e, bir numarada ki bundan sonra gelen işte bilgi ve teknoloji yüzde on üçlerde. Yani çok açık ara bir fark var. Peki bu finans ve sigorta dediğimiz ne?
Burada bir şey soracağım.
iki bin yirmide dağıtılan krediler.
Sayın Ünsalan, burada bizim e, borçlarımızın faizini ödemek için e, bulduğumuz yeni borçlar e, bu ekonomiyi büyüdü olarak gösterir mi sizce?
Ee, eğer gider kısmına gelmediyse, onlar artıdaysa, yani sadece para girişi olarak göz, gözüküyorsa e, evet bir etkisi yapar.
Hı hı.
Zaten yıllarca bizim büyüme diye kendimizi aldattığımız bir ithalat vardı. Bir de sıcak para girişi vardı.
Hı hı.
Onun çıktılarını göz önüne almazsanız, yani çıkışını göz önüne almazsanız girdilerle e, ekonomiye artı bir değer yaratmış izlenimi verirsiniz ama yaratmış olmazsınız. Bakın çünkü niye? yüzde yirmi bir virgül dörtlük, yani o bir nokta sekizin neredeyse beşte biri e, iki bin yirmi yılı için dağıtılan kredilerden e, ortaya çıkmış. Peki bu krediler niye dağıtılmış diye bakalım. E, pandemi sürecinde destek diye, hibe diye bir şey vermediğimiz için, onun yerine kredi sunduğumuz için e, ne yazık ki bu hacim sanki ekonomide bir devinim varmış, büyüme varmış e, neticesi yarattı. Peki bunun çıktısı ne? E, belki oradan da sağlamasını yapmak lazım. E, şimdi geçen e, geçen haftalarda, geçen haftalarda açıklanan e, bir rakam vardı. E, vatandaşın toplam borcunun sekiz yüz altmış yedi milyar liralara vurduğu. Yani düz hesapla, kurdan hesaplarsak, e, yedi yirmilerde bir kurdan hesaplarsak, e, vatandaşın toplam borcu yüz yirmi iki milyar dolar olmuş bankacılık sistemine. Şimdi bu çok büyük bir rakam.
Evet.
iki bin iki yılında bunun altı buçuk milyar lira olduğunu hatırlatmak isterim. Bugün sekiz yüz altmış yedi milyar liralara, sekiz yüz altmış milyar liralara gelmiş vaziyette. E, şimdi e, insanları borçlandırarak büyürsünüz.
E, Sayın Ünsalan, bunun içerisine şeyler dahil mi? E, bu e, kesilen cezalar, esnafın ödeyemediği e, paralar vesaire, bunların hepsi dahil mi?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, onlar dahil değil. E, yani orada başka bir sıkıntı var. E, bütçenin gelir kalemlerinde ciddi bir hasar var aslında. beş yüz milyar lira Sayın Bakan'ın ifadesine göre tahsil edilemeyen alacak vardı. Ve bunun sadece yüz on milyar lirasını yapılandırdık. Ee, yani üç yüz üç yüz seksen milyar dolardan fazla halen ne olacağı belli olmayan bir alacak var kamu tarafında. Ee, yani o yüz on milyarın da tamamı ödenmesi halinde e, söylüyorum.
Hmm.
Çünkü onların da birinci taksitten sonra yapılandırmalarının bozulduğunu e, biliyoruz. Şimdi tekrar e, vatandaşa nasıl yansımışa bakarsak orada da ciddi akıl karışıklıkları var. Büyüme rakamlarıyla birlikte e, kişi başına düşen milli gelir de açıklandı. Bir kere dolar kurunu yedi virgül sıfır birden alıyorlar. Oysa biz iki bin yirminin başına beş doksan beşle başladık, yedi kırk iki ile bitirdik.
E, yani bura yedi sıfır bir ne kadar doğrudur tartışılır. Çünkü e, biz iki bin yirmi yılının tamamında elde ettiğimiz hacimle bir büyüme yakaladıysak iki bin yirmi yılının sonundaki kuru hesap etmemiz gerekiyor. Hadi onu boş verdik. Fakat buna göre e, kişi başına milli gelirin sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolar olduğu açıklandı. E, aynı zamanda Türk lirası olarak da açıklandı. O da altmış bin beş yüz otuz yedi lira kişi başına. Fakat bunu kura böldüğünüzde e, aslında sekiz bin altı yüz otuz beş dolar çıkıyor. Yani söylenenden fazla çıkıyor. Ama sene sonu kura böldüğünüzde de sekiz bin yüz elli sekiz dolar çıkıyor. Şimdi ya bu kadar basit bir işlemde bile e, tutturulamayan rakamlarla karşı karşıyayız. Ayrıca bu yüzde bir virgül sekiz son karar mı onu bilmiyoruz.
Atmasyon yani.
Bakın ikinci çeyrekte bizim yüzde dokuz virgül dokuz daraldığımız söylenmişti. Bu veriyle birlikte o da revize edildi. Meğersem yüzde on virgül üç daralmışız. Üçüncü çeyrekte yüzde altı virgül yedi büyüdüğümüz söylendi. O da revize edildi. yüzde altı virgül üç büyüdüğümüz ortaya çıktı. Vesaire vesaire. Yani bir dört işlemi bile yapamadıktan sonra vatandaşın kişi başına düşen sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolar olsa ne olur, dokuz bin dolar olsa ne olur? Zaten oradaki gelir dağılım adaletsizliğine girmiyorum bile. E, fakat şu bir gerçek ki Türkiye iki bin yirmi yılını söylendiği gibi öyle mükemmel falan geçirmiş değil. Aksine iki bin yirmi yılı dünya çapındaki büyümelere baktığımızda övüneceğimize düşünmemiz gereken bir durumla karşı karşıyayız.
Evet. Evet, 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 evet.
En büyük müşterimiz Avrupa yüzde altı buçuk daraldı. Ee, peki şimdi yine bir şey daha sorayım. Ee, yaklaşık yüzde beş büyüyerek e, sekiz yüz elli bin üniversite mezunundan sadece beş yüz elli binine iş bulan Türkiye yüzde bir virgül sekiz büyüyerek her ay işsizliğini nasıl azalttı? Bunu da merak ediyorum. TÜİK bunu da yanıtlarsa sevinirim. Çünkü büyümenin alt kırılımlarına baktığımızda demin dedim ya yüzde yirmi birlerde e, kredi mekanizması, e, tarım yüzde dört virgül sekiz pay almış, sanayide yüzde iki. Yani üretmeden büyümüşüz.
Aynen.
Tamamıyla dışarıdan gelen borç parayı e, dağıtarak orada bir kredi, bir hacim varmış gibi göstererek ekonomiyi büyütmüşüz ama aslında ortaya çıkan şey şişme, büyüme değil.
Aynen. Sayın Ünsalan, şimdi büyüme eğer iddia edildiği gibi gerçek olsaydı e, ülkemizde e, kişi başına düşen e, milli gelirinde büyüme oranında artmış olması gerekmez miydi? Yani bir önceki yılın büyüme oranlarına bakılarak bu da artmış olması gerekmez miydi? Bir. E, ikincisi, e, salgın döneminde Avrupa Birliği e, kaynaklarını e, kaynaklarının yüzde olarak beş altısını ülkesine, ülkesindeki esnaflara e, ve insanlara ayırırken e, Türkiye'de bu yüzde sıfır virgül beş altı, e, sıfır virgül beş sıfır virgül altı oranında gerçekleşmiş ki onu da gören daha var mı onu bilmiyorum yardım anlamında. Çok cüzi miktarda. Avrupa Birliği bu şekilde yardım ederken biz Avrupa Birliği'nin daraldığı yerde büyümeyi gerçekleştiren ülke olarak biz neden bu kadar geride kaldık diye sorulmaz mı?
E, sorulur. Hemen onun sağlamasını da vereyim. Çünkü o da bugün açıklandı. iki bin on dokuz yılında, yani bu rakamları doğru bile kabul etsek, iki bin on dokuz yılında bizim kişi başına düşen milli gelirimiz dokuz bin yüz yirmi yedi dolarmış.
Hı hı.
iki bin yirmi sonunda sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolara düşmüş. E, nüfusta bu kadar dramatik bir artış olmadığı çok açık. E, yüzde bir virgül sekizlik bir büyüme yakalamışsın.
Kesinlikle.
E, ya e, üstad, aslına bakarsan işin özü şu, kendimizi kandırıyoruz. Yani yüzde bir virgül sekizi bırak, yüzde üç bile büyümüş olsak, yüzde üç bile büyümüş olsak, bu Türkiye'deki ne istihdam piyasasını, ne esnafın durumunu, ne kişi başına düşen milli geliri artıya çevirecek miktarlar değil. Velev ki doğru bile olsa, e, artı e, bunun içinde, yani bir şeylerin de değişebilmesi için de aslında bizim üreten bir ekonomi olmamız gerekiyor. Buğdayı bile ithal eder noktaya gelmişiz. E, şimdi biz bazı şeyleri temelde ezberi bozmazsak, ezberi bozmazsak bunlar sadece birer rakamdan ibaret kalır.
Kesinlikle.
E, işte dış dünyadan buraya para getirin diye e, bir takım doneler ortaya koyarsınız. Orada da zaten vatandaşınızdan daha iyi röntgeninizi çektiği için dış dünyadaki yatırımcılar anca buraya vur kaça gelirler, vururlar, kaçarlar, giderler.
Kesinlikle doğru. Şimdi e, büyüme sanırım yani anladığım kadarıyla iki şekilde gerçekleşiyor. E, bir, harcamalar yöntemiyle ne kadar çok harcarsak büyüdük diye görünüyor e, dışarıdan bakınca. E, bir de üretim yöntemiyle ki beklenen, asıl istenen de odur sanırım, üretim yöntemiyle e, büyümeyi gerçekleştiriyor. Sizin kalkınma diye söylediğiniz e, cümle konuşmanın başında, programın başında kalkınma diye söylediğinizde bu zannedersem. Biz bunlardan e, tüketim yöntemiyle e, büyüdü olarak gösteriyoruz. O da sizin söylediğiniz deyimle yine balon e, bir büyüme.
Balon oluyor. Şöyle bir hikaye var hocam. Ee, şimdi üretirseniz zaten harcayın, yani para kazandıktan sonra harcayın ve o ekonomide gerçekten bir hacim yaratılsın ve gerçekçi bir kalkınma odaklı büyüme oluşsun. Bunda zaten ideal olan bu.
Evet.
Fakat üretmeden harcamaya başladığınız zaman, hele ki bu para bir de yurt dışından sendikasyon yoluyla gelen e, borçların zararına kredi, zaten borca batmış insanlara yeni borçlar sunarak e, bir hacim yaratılıyorsa orada kazanmadan harcıyorsunuz demektir. E, e, oradan da iş çıkmaz.
Kesinlikle doğru. E, zaten kısa kısa vadeli sizin vurka, vurkaç diye tabir ettiğiniz e, şekilde Türkiye'ye gelen paralar da hızla geri kaçtığında ki Amerika'nın faizi yükseltmesinden dolayı e, buradaki yani dünya genelindeki doları kendi ülkesine çağırmasıyla beraber e, özellikle Türkiye'deki dövizde yukarıya tavan yapacağı için yine orada da büyük bir sıkıntıya girecek.
Tahvil faizlerinde.
Biz de e, tabiri caizse elin parasıyla gerdeğe girmeye çalışıyoruz galiba bu durumda. Doğru mu?
Hocam Amerikan e, tahvil faizleri çok güzel bir örnek. Fakat e, bakın şu var. Şimdi biz övünüyoruz. Şöyle ekonomi olduk, böyle ekonomi olduk. Gönül ister böyle olmayı ama e, bakın en ufak bir şeyde hasar görüyorsanız, ekonominizin dengeleri alt üst oluyorsa siz aslında pamuk ipliğine bağlı bir ekonomi yaratmışsınız demektir.
Kırılgan bir yapıya sahip.
Bu da son dönemde çok sık gördüğümüz noktalardan biri. İşte bir rahip skandalı çıkıyor, ekonominiz alt üst oluyor. E, para e, güvenli limanlara gidiyor, sizi güvenli liman saymıyorlar, para sizden kaçıyor.
Doğru.
İşte birazcık fazla faiz verdiğinizde gelelim buradan bir üç kuruş kazanalım diyorlar. Öbür tarafta faiz birazcık yükseliyor, hemen kaçıyorlar. Demek ki günün sonunda kalıcı bir e, başarılı bir ekonomi yaratmamışız demektir. Bir kere ezberi buradan bozmamız gerekiyor. Böyle bir ekonomi yaratmadığınızda da ne insanların geçim seviyesi düzelir, ne alım gücü düzelir, ne enflasyon düşer, ne faiz düşer, ne de paranızın diğer para birimleri karşısında gerçekten değerini bulmasını sağlarsınız. Bir e, gölge oyunu gibi e, kim Hacivat, kim Karagöz belli değil, birbirine vuruyor. Bir bakıyorsun Karagöz'den e, tekme beklerken e, oyun gereği e, Hacivat vurmaya başlıyor falan gibi böyle bütün rollerin birbirine karıştığı, hiçbir realitesi olmayan, hamasetten öteye gitmeyen söylemlerle yönetilmeye çalışılan bir ekonomi artık sürdürülemez hale gelmiştir. İşin özeti bu.
Kesinlikle bizi zor günlerin beklediği bu bir gerçek. E, peki e, bütün ekonomistlerin Halkbank davasının sonucunu beklediklerini ben e, çok net biliyorum. E, sizin bu konudaki görüşlerinizi çok merak ediyorum. E, önümüzdeki günlerde Halkbank davası ile ilgili e, sonuçlar ne olabilir e, ve bu sonuçlar bize ne getirir?
Valla e, bu konuyla ilgili e, yurt dışında da bir takım makaleler var. Türkiye'de bir takım makaleler, yani davaları iyi takip edenlerin yazdığı makaleler var. Bir kere gözüken o ki Halkbank dosyası tekrar açılacak. Çünkü Biden zaten hedef ülkelerden biri, yani saydığı ülkelerden biri İran.
E, şimdi İran'ı hedeflemişken burada Türkiye'nin e, Halkbank dosyasının tekrar gündeme geleceği çok açık gözüküyor. E, aşağı yukarı yirmi milyar dolarlık bir ceza e, öngörüleceği veya çıkabileceği söyleniyor. Çünkü e, daha konu savcılıkta, mahkeme aşamasında neler olacak onu hep birlikte göreceğiz. Bugünden bilmek mümkün değil ama aşağı yukarı yirmi milyar dolar civarında bir cezanın e, çıkabileceği ifade ediliyor. Bence bu buradaki e, rakamdan çok e, bunun Türkiye algısı üzerinde yaratacağı sıkıntılar var.
Kesinlikle.
E, onun e, çarpan etkileri bence cezadan çok daha yüksek bedellere neden olur. E, ki keza e, hala hazırda biz şimdi Halkbank meselesi konuşuyoruz ama e, herhalde Mart sonu itibariyle sıra Türkiye'ye gelecek. Amerika gündemine Türkiye'yi alacak. Bu S dört yüzlerle ilgili yaptırımla ilgili nasıl bir sertlik çıkacak? E, oradaki karar çıktıktan sonra Avrupa Birliği Amerika'ya pas atmıştı. Oradaki karardan sonra kendi yaptırımlarını açıklayacağını ifade etmişti. En büyük müşteriden nasıl bir yaptırım kararı çıkacak? E, buradan çok net sert tavırlar çıkmasa bile bu algı dahi Türk lirasının üzerinde baskı yaratacak ve normal zaten e, bizim ihtiyacımız olandan daha az Türk lirası, şey, dolar olduğu için e, dolar T L'deki baskının e, artan risklerle daha da baskılanacağı e, çok açık gözüküyor. E, bunu Orta Doğu'dan getirdiğiniz yirmi otuz milyar dolarla çözemezsiniz.
Evet.
Daha e, diplomasiye dayalı bu kararlar çıkmadan daha etkin bir e, hamle yapmak gerekiyor. Ha, bunlar e, yüksek siyaset denilebilir. E, vatandaşımız, halkın e, ekonomisini konuştuğumuz şu programda vatandaşımız hiç böyle düşünmesin. Oradan gelecek her bir dolarlık ceza ya da ortaya çıkacak her bir dolarlık maliyet seksen üç milyon altı yüz bin küsüre bölünecektir. Yani bunu hepimiz ödeyeceğiz.
Doğru. Ee, yani yurt dışından gelecek olan e, yatırımların kalıcı olması e, çok önemli ve e, kalkınma e, yaratacak şekilde geliyor olması e, önemli bir.
Üretim yapması önemli.
Evet, aynen öyle. Üretim yap yapıyor olması çok önemli. E, peki, e, devam eden süreçte Amerika'daki faizlerin yükselme trendine girmiş olması, ki bunu zaten yapacaklar, bunu herkes e, söylüyor, bütün ekonomistler e, söylüyor bu anlamda.
Teknik bir düzeltme olacak o.
Evet, e, burada bununla beraber e, bir de Halkbank davası var e, ipin ucunda, e, günün sonunda. E, bunu, bunu da üzerine koyacak olursak e, bizdeki dolar euro paritesi e, ne olur? E, emtialar nereye gider, nereye koşar? Yükseliş trendi ne zaman başlar? Bir de dolar altı elliyi görür mü sizce?
Dolar T L'den bahsediyorsak, e, şimdi rakam vermek çok zor ama ben artık yedinin altında çok fazla tutunabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Yani e, baskılarsınız, sıcak para da bulursunuz. Bir şekilde oralara kadar itersiniz. Bir sürede tutabilirsiniz ama tutmalı mısınız? Yüksek faizle Türkiye'ye gelene altı buçuktan dolar satmak gibi bir niyetiniz varsa, ikinci bir vurgun yapmalarına sebep olmak istiyorsanız bunu da yaparsınız. Ama e, şu şartlar, bütün bu e, gelişmeler ve ihtiyaçlar, dört işlem ve jeopolitik riskleri alt alta koyduğunuzda e, doların, do, te, Türk lirasının dolar karşısında e, değer kaybetme eğiliminin çok daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Ha, şu zamanlama e, şu zaman olacak diyemem ama trendin yine yukarı yönlü olacağı kanaatindeyim ben. E, çünkü e, yani demin söyledim, bizim ihracat gelirlerimizle ilgili iki bin yirmi birde de e, açmazlarımız ortaya çıkacak. yüzde altı buçuk küçüldüyse Avrupa. Öte yandan turizmcilerin ortak kanısı bu senede on on iki milyar doları aşmayan bir turizm geliri elde edeceğimiz e, söyleniyor. Yani en son yakaladığımızdan yirmi milyar dolar neredeyse daha az. E, bütün bunlar hem ekonominin finansmanı hem dolar ihtiyacının e, giderilmesi anlamında dolar T L üzerindeki baskıyı arttıracaktır. Jeopolitik riskler söz konusu değilken bile onlar bonus.
O zaman e, dolar ve euroda bir artış söz konusu olacak önümüzdeki. E,
Bunun en güzel sağlamasını şöyle yapalım. E, biliyorsunuz döviz mevduatları bozdurtmaya çalışıyorlar. E, bütün dert o vatandaşın.
hı hı hı.
E, bir miktar, çok ciddiye alınmayacak oranda bir miktar vatandaş döviz mevduatını bozdu. Anında şirketler ve kamu bankaları aldı. E, bundan neyi anlıyoruz? Kamu bankaları daha önceki zararlarını karşılamaya çalışıyorlar. Şirketler de e, bu hamle doğru okunmalı. Ucuzdan dolar almaya çalışıyorlar çünkü dolar yükümlülükleri var. Dolarla borç ödeyecekler. Hazır bu seviyelerdeyken e, dolar açıklarını kapatmaya çalışıyorlar.
Doğru.
Bu hamleyi böyle okumak lazım. Bu da bize yükselişi gösteriyor zaten.
Evet, e, yani şey ibrenin, ibrenin yönü döndü yukarıya doğru, öyle diyorsunuz.
E, yani e, bu, bu gol çıkmaz Turhan Hocam. Bu gol çıkmaz. Gerçekten bir şeyleri değiştirmeden bu gol çıkmaz.
Tamam. Tamamdır. Umarım be, e, söyledikleriniz gerçekleşmez. E, umarım çok daha iyi bir e, süreç yaşarız devamında.
Umarım.
E, Amerika'dan e, beklediğimiz haberler de bizim lehimize olur e, ve e, daha e, müreffeh bir Türkiye için e, adımlar atıyor, atıyor olurlar. Umarım yanlış atılan e, adımlardan geri dönerler ve e, hep beraber mutlu son diye yazarız e, altyazı olarak.
Umuyorum. E, tabii ki yani netice itibariyle iktidarlar gelir geçer. Bu fatura hepimiz tarafından ödenen faturalar.
Kesinlikle kucağımızda.
E, o yüzden e, bizim bu bunları anlatmamız bir eleştiri, bir muhalefet duygusu gibi bizler gazeteci olarak bunları anlatıyoruz ki önlem alınsın. E, demin dedim ya hani Mart'tan sonrası bizim için çok karanlık. Bugünden zaman kaybetmeden diplomatik adımlar atalım dememin nedeni de buydu. Yani araba devrildikten sonra etrafına toplanıp vay be araba devrildi demenin kimseye bir faydası yok. Araba devrilmesin diye uğraşıyoruz.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.